Wild Rift'e hoş bulduk. Klasik bir cümlemiz gibi arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Shima. Bugünkü videomuzda Pazianza misali arkadaşlar. Top 1 Akali misali kardeşim. Geleyim bir arkadaşlar. Akali videosu. Sen oğlum kör kara cahil misin lan? Kendime dedim bu arada. Miau. Oğlum nereye gidiyorsun lan balık? Skill'i gelecek ki onu bekliyor. Aga. Öldün ki. Tüh. Oğlum var ya, ben Bazenza mıyım? Ya bu nasıl bir iğrençlik ya? Neymiş senin ismin? Zümhan Koç. Kardeşim Ali Koç'la bir bağlantısı var mıdır? Oğlum ben neden ayaşım lan? Mustafa kanka kusura bakma, heyecanlandım kanka. Neyse. Akali benim normalde oynadığım eskiden şampiyonlardan biriydi. Ama ve lakin istediğimiz alanda olmadığından mütevellit top side'de oynuyordum. Gürkan'la falan oynarken özellikle trio falan girdiğimizde ben bazen top oynamak zorunda kalıyordum. Onu da o şekilde atlamanın anlamı yok ya. Enerji yok, W yok, W yok. O yüzden çok mantıklı değil diye düşündüm de neyse. Öncelikle bu şampiyon gerçekten bayağı bozuk. Utanmasam bir tane daha vursam keseceğim elemanı ya. Hır hır hır. Böyle daha farklı videolar atmak gerçekten hoşuma gidiyor. Şayet sizin de hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Oğlum kör müyüm lan? Kara cahil miyim lan ben? Kanka ben sana gelemem ha. Güzel başladık. Böyle başlangıçları seviyorum. Tabii ki Fizz'e kışkırtmak gibi bir amacımız olabilir bugünkü videomuzda. Lakin ben bot side'da da gank atmak falan istiyorum. Bakalım her şeyi yaparız abi ya. Evet Allah siz yanımızdaysanız şayet biz her şeyi öyle base'e gidemezsin brom. Ben burayı pushlayayım. Normalde lane'i falan da şey yapabilirsiniz. Freezeleyebilirsiniz. Ama ben şimdi lane'i itip ne yapacağım? Gank atacağım. Ama kime? Garen arkadaşlar. Bu hayatta her şeyin bir bedeli olur diye düşünüyorum ya. Gerçekten her şey zamanıyla çözülüyor gibi baba.
Oğlum ne oldu? Gank atıyordum, flash atıyordum bana. Herkes yaptığının bedelini ama iyi ama kötü öder. Ben gerçekten buna inanıyorum bu yaşantımda. Onun meyvesini yedik şu an arkadaşlar. Sabırlı olacaksınız, kendinize güveneceksiniz. Mentalinizi sakın ama sakın kaybetmeyin. Senin için geliyorum Fizz. Sen... Tamam kankam. Geçen bu arada Akali oynuyordum. Karşımda yine aynı şekilde Fizz vardı. Mid side'da özellikle bu matchup'lar falan baya önemli. Her yerde önemli ama mid'de baya baya önemli. Çünkü mid oyunun kalbi bildiğiniz. Her yere en yakın olan. Lane siz olduğunuz için de bir hayli önem vermeniz gerekiyor mid oynayışınıza. Bir yerde takılı kalmanızı kesinlikle ama kesinlikle önermiyorum. Sen geliyorsun değil mi? Sıkışmayalım da. Oğlum niye gelmedin lan Fizz? Neyse. Elemanla geçen de aynı şekilde karşılaşınca matchup'ı kazanabildiğimizi anladım diyecektim de skill attı. Neyse. Bundan kaynaklı olarak da arkadaşlar korkusuz bir şekilde çocukla trade'e girebildim. Neden? Çünkü ben bu matchup'ı biliyorum ki Fizz vs Akali'yi Akali kazanıyor. Ondan dolayı kendime güvendim ve girdim. Sizin de hani bunları öğrenmeniz, bilmeniz gerekiyor. Bunlar zaten inanın çok basit şeyler. Şunu da geldim keselim. Dayı adamlar sizi kesiyor ve adamların flash'ı duruyor ya şaka gibi. Ananı. <laughs> Ölsün ya, boş ver. Yok lan çocuklar ölmemiş galiba, bakayım. Niyeyse var ya lane kaybetmişiz gibi hissettim ya. Mühim değil arkadaşlar. Kuleye vurdu fazlasıyla, hiç önemli değil. Ben zaten onu alamayacaktım. En azından Master'ı biraz kuleye vurmuş, kuleyi almaya çalışmış gibi oldu. Çok daha az kaldı zaten canı. Lane'i pushlayıp arkadaşlar ne yapabiliriz? Gelsene oğlum ya. Yine aynı şekilde gank atılabilir diye düşünüyorum. Özellikle ultimiz de geliyor. Kai'Sa'nın flash'ını da aldım ya. Ejder zamanı falan da geliyor. Bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum.
Yok, burası şu an ganklenmez ya. Mastery aleve girecek. Takılsın bakalım, hani ola ki birisi gelirse gank atarız ona, yaklaşırım. Ama şu an o site'de durmak çok mantıklı değil. Senin kuleni almak ister diye düşünüyorum Lee Sin. Garen'i var mı acaba? Support'u gelmedi. Oğlum onu niye açtın ki oraya? Ben ilk kuleyi ben aldım. Sen de onu al. <laughs> Garen'e gank mi attın Bekom? Keser miyiz? Ne dediniz o işe? Ya pasifinden can yeniliyor şu an ama. Senin ben oynayacağın oyunu tüküreyim derken oyuna bir anda kafasına vurduk. Çok güçlüsünüz. Özellikle şampiyonun damage'i bir o kadar fazla. Sadece nasıl oynayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Nerede nasıl davranmanızı bilmeniz gerekiyor gibi düşünün bunu. Bunu uyguladığınız takdirde zaten kazanç elde edersiniz diye düşünüyorum. Mayonez devam kankim. Oğlum ben ne zaman gelsem senin flash'ın var ya. Neyse ki yine aldık. Bunlar bu kuleyi sattı, okey. Kayısa geliyor. Leona falan da gelir diye düşünüyorum. Buradan mı geleceksin? Çok hızlı combo atsam. Okey. Ben kaçıyorum. Çok güçlüsünüz dayıcım ya. Kanka ölmezsin diye, ölürsün diye düşündüğüm için sattım seni. <laughs> Niye ölmeyeceksin ki kanka? Ben bir tane Zhonya alacağım bu arada. Hatta şu an alsam daha mantıklı. Zaten iki item tamamlamışım. Hasarımız falan bir hayli fazla. Fizz ne yapıyorsun kankam? Neredesin? Çok iyi. Bayağı vuruyoruz, farkında mısınız? Mid'e gelin kanka. Kai'Sa zaten pek güçlü değil. Keseriz onu direkt.
Okey bro. Bende kalmadı ama çok fazla hasar sağladım. Normalde bende kalması gerekiyordu. Aha. Ultisi de yok. Master'ı keser belki o. Kesemedi lan şaka maka. Kesti. Baba ben bu oyunu biliyorum ya. Ben şu an biraz daha şov peşindeyim. Normalde yapılması gereken görevler var. Hani şu an burayı pushlayıp bu site'dan bir yürümek. Hatta ben direkt bu kuleyi alabilirim. Ama ben şu an videoda falan da olduğum için en nihayetinde biraz daha şov peşinde olmam daha normal arkadaşlar. Ama yapmamız gereken görevleri hem söylemek hem de uygulamak lazım. O kadar da şova gerek yok. Çünkü bu oyun Wild Rift bir anda kaybettiğinizi görürsünüz. Çok ama çok dikkat etmeniz lazım. Üstünlük kurduk mesela şu an oyunda. Erken oyunda gayet güçlüyüz. Ama şunu düşünmek lazım. Bu oyunun orta game'i var. Late var. Her an her şeye hazırlıklı olmak lazım. Geliyorum mesela mid'e. Beklersen keseriz. Sen de kesersin aslında da Lee Sin de geldi. Tamam, ben keserim onları. Pantheon geleceğim mi? Yok. 1000 gold aldı ya. Değmedi aslında. Ya beni beklese çok rahat keseceğiz. Beni beklemedi. Yapacak bir şey yok. Oğlum şom ağzımızı açtık var ya, oyunda değişik değişik şeyler oluyor derken bir anda ikinci oyuncu da öldü. Mayonez de mi ölüyor? Mayonez de öldü. Pantheon da mı ölüyor? Pantheon da ölüyor. Nash gidiyor arkadaşlar. Şu an Nash gidecek. Hani hiçbir kudret orada oynayamaz. Öyle bir gücümüz yok arkadaşlar. Burada krizi yönetip ne yapmanız lazım? Alınması gereken önemli olan red'i falan aldım. Yeni falan pushlayacağım şimdi. Abi ben daha fazlasını yapamam. Barona saldırı komutu çok mantıksız. Gidip maksimum ölürsünüz. Bak ben şu an ne yaptım? Rabadon'u bitirebilecek gold bitirdim. Altın almış oldum. Bak 10, 12K'yım. Lee Sin'i boş ver. Karşıdaki herkes 9.5. Öyle değerlendirin hani. Günün sonunda önde olmanız lazım. Güçlü olmanız lazım. Mid'de mesela şöyle bir fight dönüyor. Gelmeye çalışıyorum. Çok iyi ulti.
İntikam kanka, helal. Elemanlar sattı mesela. Şu an midden dümdüz yürüyebilir miyiz? Bence yürüyebiliriz. Nautilus da var ya. Bak kanka tek başına ölme orada. Alo. Sana ne oğlum adamdan? Vur kankam kuleye. Bak aşağıda zaten çocuklar. İmtörü almamız lazım. Biri geldi. O da öldü zaten. Ben kaçayım. Tamam okey ya, alamadık. Leona'nın gelmesi garip oldu. Leona geldi. Kai'Sa öldü. Ben böyle bir senaryoyu düşünemedim. Mantıklı değil ya. Ondan olsa gerek. Şurayı da pushlayalım. Bizim ADC ne yapıyor şu an? 5-6-3. Yani çok kötü değil farmı. 10.000. Diğerlerinden daha üstün konumda. Bizim takımdaki en sıkıntı Nautilus dışında tankımızın yok. Frontumuz Mastery'e girebiliyor. Nautilus girer. Ben şu an rahatım ya. Benim için sıkıntı yok. Pantheon yine öldü. Oğlum şu Fizz'e ölmesen en azından mutlu olacağım. Oo. Helal lan sana Fizz. Allah helal lan sana Fizz. Kesemedim çocuğu. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için. Helal bro. Ultim geliyor. Atlayacağım sana bro. Kanka bekle, ben Karadenizliyim ya. Nerede ulti attım bana var ya. Helal Mastery. Helal oğlum. Takım bir şahlandı ya. Al kanka orayı. Sen de şurayı al. Ben de burayı destek atayım. Her yeri tutamazlar sonuçta. Oğlum eşek misin? Bana niye vuruyorsun? <laughs> Allah Allah. Millet bana tilt ha. Kanka orası sıkıntı ya. Bence girmeyin. Tamam ölsün gerekirse. Ölmeyin. Kadim mi? Değil. Ama baron çıkıyor mesela. Şu an sıkıntı. O baronu sattık mesela bir öncekini. Ama bunun için ölebilirim. Hem daha güçlüyüm. Baksanıza 4 tane item'ım. Zıpkın mıpkın çıkmışım yani.
Ya yapmayın işte bunu ya. Dönmek lazım. <laughs> Ya uf. Bunlar da dönüyor. İyi, eksik kalan Lee'sini falan ben keserim yetişirsem. Yetişemiyorum ki. Neyse ya. Kötünün iyisi şu an arkadaşlar. Çok da kötü değil. Lee'sinin farmı falan da iyi. Vallahi besledik çocuğu ya. Neşe falan girmemişler Allah'tan. Ejder için ölmeye değer mi? Öleceksin. Birini çıkarsa iyiydi neyse. Biz belki oynarız yani, sıkıntı değil. Geri çekilelim diyor. Geri çekilmiyor. Daha iyi bir oyun sergileyemem. Helal. Bir ulti atmışım var ya, yok ettim alanı ya. Of helal lan. Vallahi helal bize. Bir yerlerde karşıma çıkma, konuşmadan, bakışmadan ne olursun. Patlattık çocukları vallahi. Hala Nash almaya çalışan bir takımla oyun oynadığınızı düşünseniz Allah aşkına. Yani. Oğlum ben mi kazanmak istiyorum lan sadece bu kadar? Yani. Hem keyif aldık hem kazandık. Daha ne isteyebilirsiniz ki bu hayattan? Let's go. Neyse arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Hasarımızı göstereceğim. Diye bir olduk zaten. MVP olmuşuz. Hasar falan da bu şekildeydi. MVP olmuşuz. Hasar falan da bu şekildeydi. Arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.